Merhaba sevgili arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün ben psikiyatrist doktor Anna Erdoğan ve bugün benim yeni bir konuk var. Misafir var. Yasemin Altıntaş. Hoş geldin Yasemin. <laughs> Ve biz bugün sizinle şu konu konuşmak istiyoruz. Bu arada bir sürü çocuklar yani okula gitmiyorlar, değil mi Yasemin? Ee, ondan sonra evde çok vakit geçiriyorlar. Peki evde onlar vakit geçirince yani sıkılıyorlar, üzülüyorlar, değil mi? Yani problem yaşıyorlar. O yüzden ben de Yasemin'le bir sohbet etmek istedim. Soru sormak istedim. Acaba yedi sekiz dokuz yaş arası çocuklara, değil mi? Evde sıkılmasınlar diye ne önerebilir bizim sevgili Yasemin Hanım?
Resim yapabilirler. Eski ilaç kutularını kesip masa, sehpa, kağıttan bebek yapabilirler.
Evet.
Ee, kağıttan uçak yapabilirler. Ee, roket yapabilirler.
Peki nasıl uçak yapabilirler? Kağıttan.
Kağıt getirip yapayım mı?
Vallahi biz çok seviniriz. Siz Hakan Bey bizi getirirseniz biz hemen yaparız. Değil mi?
Evet.
Evet. Peki başka ne yapabiliriz? Normal bir e, şey yaprak. Aha, oradan koparabiliriz. İlle temiz olmak zorunda değil. Sonuçta önemli olan sevgili anneler ve babalar, çok teşekkürler, değil mi? Fazla, değil mi? Gereksiz e, masraf etmeden var olan, değil mi? Malzemeyle faydalanmak. Doğru mu? Onun için bu şekilde ille temiz olmak zorunda değil, değil mi? İşte bakınız çocuklar, bizim ve anneler babalar temiz olmayan bir e, yaprak. Evet. Ne yapıyoruz biz şimdi? Ben şimdi merak ettim. Acaba
Şimdi ilk önce böyle bir kağıdı şöyle e, düz bir şekilde kıvırıyoruz.
kıvırıyoruz, değil mi?
Şöyle göstereceğim.
Tamam. Hı hı, tamam. Peki Yasemin, hem yapıp da hem sohbet etmeye devam edebiliriz, değil mi?
Evet.
Tamam. Peki başka ne yapsın çocuklar? Evde sıkılınca.
Başka kele, e, kelebek yapabilirler.
Hı hı. Nasıl bir kelebek? Bir de Yasemin, şimdi bir sürü YouTube'da e, kanalları var.
Evet.
İnsanlar e, ve çocuklar yeni oyuncakları almaya, değil mi?
Evet.
E, itiyorlar, değil mi? Peki sence e, çok para harcamak lazım mı? Mağazaları çocuğu, e, çocukları götürmek lazım mı oyuncakları alabilmek için? Yahut da evde ne bulursak yapabiliriz.
Evet. E, mesela eski oyuncakların var, onlardan sıkıldın. Onları yeni bir oyuncağa dönüştürebilirsin.
Bir, sen de bize sonra gösterebilir misin? Tamam. Şimdi o zaman biz uçak.
Şimdi en değişik şeye geliyor.
Evet.
Şöyle arkadaşlar yaptık. Şöyle sonra ucundan şey yapıyoruz.
Hı hı.
Sonra da böyle kıvırdık.
Tamam.
Bir daha göstereyim.
Evet.
Şöyle.
Evet. Ondan sonra evet.
Böyle yap. Bak.
Aha. Peki Yasemin, sonra onu o nereden biz onu atabiliriz? Balkondan mı?
Balkondan.
Tamam. Balkondan. Tamam.
Şimdi böyle.
Hı hı.
Sonra böyle yaptık.
Tamam. Sonra birazcık hızlı yapalım.
Sonra böyle katlıyoruz.
Tamam. Ben yardım edeyim mi sana?
Ben yapabiliyorum.
Tamam.
Şöyle.
Peki anneleri babaları yardım etmek lazım mı Yasemin?
Evet.
Lazım değil mi? Peki e, lazım.
Diğer tarafı var.
Peki yedi sekiz yaşında çocuklar ne yardım edebilir annesine babasına?
Mesela odasını toplamakta.
Evet. Sonuçta görev artık almak zorunda değil mi?
Odasını toplamakta.
Evet. Her şeyde anneden beklememek lazım. Doğru mu? Evet.
Annesi e, ders çalış demeden kendi ders yapmalı.
Yapmak lazım. Neden peki bu sorumluluk almak lazım sence? Eğer çocuk sorumluluk almazsa, evde hiçbir şey yapmazsa, sadece oyun oynarsa ileride nasıl insan olur o?
E, kafasında hiçbir şey gelişmez.
Hı, bakınız sevgili arkadaşlar, kafasında hiçbir şey gelişmez.
Sonra böyle.
Evet. Başka nasıl insan olacak o?
Baş...
Başarılı olacak mı?
Evet. Ay olmayacak.
Olmayacak, değil mi?
Hı hı.
Çünkü sorumluluk almıyor.
Sonra böyle kıvırıyoruz.
Evet. Oldu mu şimdi?
Oldu.
Bakınız sevgili arkadaşlar, buyurun. Şimdi biz onu uçurtuyoruz. Muhteşem. <laughs> İşte bu kadar. Demek ki çok para harcamak gerekmiyor, değil mi?
Kağıttan yapabiliriz, kartondan yapabiliriz. Evde ayakkabı kutusundan da oyuncaklar yapabiliriz.
Mesela ev yapabiliriz, değil mi? Peki biz seninle bundan sonra böyle bir program çekelim mi?
Olur.
Sen bize sonra gösterir misin nasıl mesela normal kutudan, eski kutudan bir e, oyuncak biz yapabiliriz? Gösterir misin?
Gösteririm.
Tamam. Ben çok memnun oldum.
Ben.
Ee, evet, sen bize bugün birkaç tane bir şeyler öğrettin. Birinci, sevgili çocuklar, anneler, babalar, görüyorsunuz. Para harcayıp da gidip de yeni oyuncak almak gerekmiyor, değil mi? İnsan sonuçta yaratıcılık yapabiliyor, değil mi? Eğer evde çocuklar kalıyorlarsa sıkılmak gerekmiyor. Doğru mu Yasemin?
Doğru.
Çünkü her an her şey yapabilirsiniz. Doğru mu? Ve sorumluluk almak lazım, değil mi?
Ve en önemlisi böyle yaptığı, yaptığınız yaratıcılıklar zekanızı geliştiriyor.
Buyurun. Ben buraya katılıyorum. Sevgili anneler, babalar, eğer çocuklar sizin evinizde eski eşyaları bu şekilde kağıt yahut da kutu kullanarak bir şeyler yaratıyorsa o zaman beynin nöronları yeni yeni bağları kurabiliyor. Çok doğru söyledin, zeka çok gelişiyor. Katılıyorum. Eğer zevk aldınız bu e, bizim şey sohbetimizden, bize like koyunuz. Zevk eğer almadınız, dislike koyunuz.
Bol bol yorum bize yapınız. Eğer istiyorsanız biz bu, değil mi, kanal bu şekilde geliştirebiliriz. Size yaratıcılığı öğretebiliriz. Doğru mu?
Doğru.
Çak. İyi günler.
Görüşürüz.